Ha geldim.
Sesin az geliyor oğlum.
Niye?
Ha, tamam güzel.
Bakayım açığa ya.
Açığa bakarsın da. Videoyu izledin mi, çektiğim videoyu?
Müziği değil mi?
Yok la yok videoyu. Sayfada paylaştım, görmedin mi? Şunu bak şunu. Yok la ilk paylaşmıştım işte bunu. <laughs> Yalvar bana köpek gibi yalvar. Yalvar amına kodumun çocuğu yalvar. Oğlum hak ettin sen. Sen her şeyi hak ettin.
Osman.